When the lines are blurred and faded.
You think your cruelty's well hidden, Al Ghul. For you chose those with little voice, whose cries you knew would go unheard. They dug at your bidding, died at your hand, and were cast away like so much refuse. All to scour the desert for some artifact. Even now you haggle for flesh, safe in the Karwan Sarai. You prefer your victims chained and starved. It is time you faced a man unbound.
Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Assassin's Creed Mirage video serimizde birlikteyiz. Önemli bir görevdeyiz.
This is a test, Basim. For you and you alone.
Görevimiz şöyle, lan bakalım. Kervansaray'da bir tane Angut diye bir adamımız var. Order'dan, First Order'dan. Onu elimine edeceğiz. Onun bir balkon konuşması yapacak. Oraya çıkması için çeşitli şöyle soru işareti, büyüteç gibi, evet büyüteç, bunlar büyüteçteki kişilerle görüşeceğiz. Ya bununla ya bununla seçeceğiz ve ona göre bir planlama yaparak onun şu binanın içinden dışarı çıkmasını sağlayacağız. Öncelikle şunu deneyelim. Şunu denemeyeceğiz. Zaten iki tane yol var. Bunu denersek bu olmayacak. Bunu denersek bu olmayacak. Bu videomuzda şunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Sevgili kuşumuz bize bir yol gösterdi. Bir yol haritası çizdi. Onun rehberliğinde kervansaraya girerek adamımızı imha edeceğiz. Şuralara tırmanamıyoruz. Öyle bir seçenek yok. Zaten <laughs> duvarı da boşuna yapmış olurlardı tırmansaydık. Gizli geçit şurası.
Şurada iki tane amcamız var. Onların gitmesini bekleyeceğiz. Yolumuz şurada. Çizdiğimiz yol orası. Ama önce tabii şu adamla görüşeceğiz. O yüzden şuradan gidelim yavaşça. Adamımız bu.
You there!
Merhaba.
We were promised steady work and fruitful returns.
Bakalım ne isteyecek bizden.
Now we're being made to... We were deceived. Please.
Bize yardım et diyor. Evet, yardım edelim.
Tell me what I can do to help.
Bakalım ne isteyecekmiş.
The man who brought us has a deed that binds us to Mas'ud.
If I can relieve these men of their duty, it will not be long before Al Ghul catches wind of his disbanded workforce. Do not make a scene.
Evet, bu Angut dediğimiz Al-Hul mu, Al-Hul mu? Onun balkona çıkması için bir şeyler yapacağız. Ha, şöyle kuş burada çıkamıyor tabii. O zaman şöyle yapalım.
I need your help, my friend.
İşte şimdi çıkar. Bakalım bize nasıl bir rehberlik edecek. Pusula neyi gösteriyor? Bir kişi orada. Bir kişi burada. Öbürü neredeymiş? Biri de burada. Önemli olan şurada kimse var mı? Bize o lazım. Yani güzergahta asker var mı? Aşağıdakileri buluruz. Önce şununla bir görüşelim.
Do not mind me.
Eyvah. Gel lan buraya. Siz kaşındınız. Şurada bir adam var. Başka yakında bir nöbetçi yok. Evet. Ona görünmeden gidebilirsek şöyle arkalardan falan olabilir. O adam her şekilde bizi görecek mi yoksa? Bakalım.
I am not here.
Şöyle, aa, burada geçiş yokmuş. O zaman şöyle yapalım. Şuradan gidelim ve konuşalım.
Greetings, my friend. What sorts of goods are you traveling with?
Ivory and honey. And you? Are you seeking to...
Perhaps. For now, I will...
Konuştuk, ikna ettik, bir şeyler oldu. <laughs> Adamımız orada. Bizi görür mü? Şöyle geçelim.
Just passing through.
Hold on.
Güzel. O da yokladı. Var mı başka? Şurada oturan bir amcamız var. Onu es geçersek evet, o bizi görmez. Şununla görüşelim. Bakalım o ne diyecek.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Could I interest you in some fruits and vegetables?
Is that what you have come to trade?
O da bitti. Gelelim diğer amcamıza. Diğer amcamız şuradaymış. Şöyle bakalım, askerler genelde yukarıda. Güzel. Şunları konuşalım.
Us.
Bakalım o ne isteyecek, ne diyecek.
Well met, traveler. The Karwan Sarai is rich with wares today. I was wondering if you had any goods to sell?
I only deal in dirham, and what I sell are not goods, boy. Though I suppose that depends on who you ask.
I am not sure I understand.
I sell men, laborers, but my lot is spoken for.
Could I change your mind?
Fifteen thousand.
fifteen thousand. Ne diyor oğlum? on beş bin drahmi istiyor. Lan bizde <laughs> altı yüz drahmi var. Adam on beş bin diyor. Yani istesek de ödeyemeyeceğimize göre.
That is absurd. Who has the means to pay so much?
Aynen, absürt ya bu.
It is better to keep that question to yourself.
A strange thing to happen upon.
Lan.
Perhaps I can use this to my advantage. If I am going to free those laborers, I will have to steal the deed.
Aynen, bunu ondan pickpocket yapabiliriz. Lan.
Now to free those men.
Tamam. Güzel.
Those two men are having a loud dispute, but not loud enough. How might I push them over the edge?
Şimdi şu amcama gidelim.
Hop.
I have claimed the deed from your handler. You are bound no longer. Go! The laborers run amok. Al Ghul will take notice.
Evet, istediğimiz oldu.
I must be ready to strike. Word will surely get to Al Ghul. Come out and spectate, coward.
İstediğimizi aldık. Lan. Bunlar nereden çıktı? Oha.
Death approaches, Al Ghul.
Tamamdır. Yukarı. İki kişi var. Biri orada. Onlar bizi rahat bırakmaz. Şöyle. Tamam.
What is happening out there?
Bu da tamam.
There he is.
Ve işte budur. Assassin yapılır da <laughs> bu derece vahşice yapılmaz be Basim. Nasıl bir çocukluk yaşadın oğlum sen?
Uh, La'anakallah.
Turn your hate inward, Mas'ud. It is your wickedness that has led you here.
Wickedness? To whom? The unenlightened? The feeble who have cast their lot? It is our divine will to rule over them.
First Order, Order üyelerinden Al-Ghul
Our duty to exact their contribution.
Contribution to what?
elimine edilmiş oldu.
To what could be, the very knowledge of which lies buried beneath these sands.
Some things are meant to stay that way.
No, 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 no.
Şu da maskesi.
These are gifts destined to be recovered.
Yan tarafında, kafasının hemen üst tarafında. Birinci adamımızı elimine etmiş olduk.
They speak to us, as you well know.
Me?
Oh, yes. A hidden one you may be, but not just.
Tabii Basim'in neye dönüşeceğini biz biliyoruz. Ne olduğunu da biliyoruz. Ama şu anda Basim henüz bunun farkında değil, bilmiyor. Ve de klasikleşmiş bir simgesel hareket. Oyunun başındaki kabuslarda, kabusta gördüğü yaratıkla karşılaşıyor. Öte alemden bir üç harfli.
You're dead! That's right.
Evet, burada da yeni bir özellik açılıyor. R üç, R bir, X. Tabii bizde şimdi açılışta iki tane bar olduğu için buraya da iki tane adam koymuş. Bu tamamen aslında antrenman için yapılmış bir şey. Bir de şu, bir de şu. Hop. Basim de inanamıyor kendisine. Lan diyor, nasıl bir hız bu?
Hmm. Nihal?
Basim.
Nihal. Nihal. Nihal hayal miydi, gerçek miydi? Bilmiyoruz. Oyunun başındaki karakterlerden bir tanesi.
If that was indeed Nihal, I have not a clue where she went. Back home in Anbar, maybe.
Evet, ustamızla konuştuk. Aklımızdan geçenleri ve de o gördüğümüz kabustaki o yaratıktan bahsettik. Nihal'den bahsettik. Ustamız da bunun tamamen bilinç altından gerçekleşen sıkıntılarımızdan, endişelerimizden, korkularımızdan ve zayıflığımızdan kaynaklandığını belirtti. Ve de istiyorsan Nihal'i git ara, bul, cart curt vesaire bir şeyler söyledi. Ama bu şekilde de Basim ilk suikast görevini gerçekleştirmiş oldu. Vahşice de olsa yaptı. Evet oyun severler, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.